Merhaba, bugün size desenlerinizi karbon kağıdı ile kumaşa ya da kağıda nasıl aktarabileceğinizi göstereceğim. Bunun için bir adet desen kağıdına, bir adet karbon kağıdına, bir de deseni aktaracağınız kumaş ya da kağıda ihtiyacınız var. Ayrıca bir de ince uçlu kaleme ihtiyacınız olacak. Öncelikle deseni aktaracağınız kumaş ya da kağıdı en alta almanız gerekiyor. Daha sonra deseni üstüne yerleştiriyoruz ve iğne yardımıyla kaymaması için sabitliyoruz. Sonrasında desen ve kumaşın arasına karbon kağıdını yerleştireceğiz. Eğer çizimi yaptıktan sonra çiziminizin kumaşa ya da kağıda geçmediğini fark ederseniz karbon kağıdını ters kullanmış olabilirsiniz. Diğer yüzünü çevirerek tekrar denemenizi tavsiye ederim. Şimdi çizime başlıyorum. Çizimimi tamamladım. Karbon kağıdımı aradan kaldırıyorum ve desenimi de kumaştan ayıracağım. Evet, artık desenim kumaşa geçmiş bulunmakta. Şimdi desenimin üzerinde dilediğim gibi işleme yapabilirim. Hepinize kolay gelsin.